Herkese merhaba. Umarım keyfiniz yerindedir. Önceki videomuzda yeni bir programlama dilini yapay zeka araçlarından aktif olarak faydalanarak kolay, hızlı ve çok daha keyifli bir biçimde öğrenebileceğimizden bahsetmiştik. Hatta sonunda da kısa bir örnek video göstermiştik. Şimdi hangi araçlardan faydalanacağız? Onlardan bahsedelim. Öncelikle Python programlama dilini kullanacağız. Python programlama dilini altında birçok takım çantası barındıran bir geniş platforma benzetebilirsiniz. Örneğin bir web aplikasyon geliştirmek istiyorsanız Flask veya Django diye bir kütüphane kullanabilirsiniz. Veri analizi yapmak istiyorsanız en sık kullanılan Pandas kütüphanesini kullanabilirsiniz. Veriyi görselleştirmek istiyorsanız Matplotlib, Bokeh veya Seaborn gibi kütüphaneleri kullanabilirsiniz. Yani bütün bu kütüphaneler aslında bizim Python'ın altında kullanacağımız, Python'la yazılmış olan alet edevat çantaları gibi düşünün. En sık kullanacağımız bir platform, kodumuzu doğrudan üzerinde çalıştırmamıza fayda sağlayacak olan platform Google'ın oluşturduğu Colab. İlk videomuzda görmüştük, ChatGPT'yi aktif olarak bizim için kod yazdırmak için kullanıyor olacağız. Dolayısıyla bir ChatGPT hesabına ve en basit haliyle de olsa ChatGPT'yi nasıl kullandığımızı öğrenmemize ihtiyacımız olacak. Peki hangi adımlardan geçeceğiz? Kısaca ondan bahsedelim. Google Colab'i nasıl kullanacağımızı öğreneceğiz. Devamında ChatGPT'yi bizim için nasıl kod yazdırmak için kullanacağımızı göreceğiz. Python programlama dilinin temellerini öğreneceğiz ki bu yazdırdığımız kodu daha iyi anlamak ve daha sonrasında gerekli değişiklikleri yapabilmek için çok gerekli. Veri tablolarında sık yapılan işlemleri öğreneceğiz. Bu adım bizim için önemli çünkü yapacağımız ilk etaptaki uygulamaların neredeyse tamamı veri analizi üzerine olacak. Devamında veri görselleştirme konusuna gireceğiz ve grafik tiplerini öğreneceğiz. Bunları da öğrenmemiz önemli çünkü doğrudan bu grafik tiplerini referans göstererek ChatGPT'nin buna benzer grafikleri bizim için çizmesini isteyeceğiz. Bu eğitimin en önemli konularından bir tanesi, veri işlemek için kullandığımız kütüphane Python içerisinde Pandas diye ifade ediliyor. Pandas'ın temellerini öğreneceğiz ve Pandas üzerinde bir takım egzersizler yapmaya başlayacağız ve devamında da bolca örnek yapacağız. Örnekler üzerinde çalışırken karşımıza çıkan hata mesajlarını da daha iyi anlamakla ilgili çalışmalarımız olacak. Buradaki ünlem işaretlerini özellikle onun için koydum. Dolayısıyla hem bol örnek yapacağız, görebildiğimiz kadar da çok hata mesajıyla karşılaşıp bunları çözmeye gayret edeceğiz.
Colab'in bizim tam olarak ne işimize yarayacağından bahsedelim. Colab, Google tarafından geliştirilmiş bir platform. Bu platform özellikle yazılımcıların çok işine yarıyor. Örneğin bir Python kodunu kendi bilgisayarınıza herhangi bir paket kurmadan doğrudan cloud üzerinde, yani buluttaki serverlar üzerinde oldukça hızlı bir biçimde çalıştırabilmeniz için Colab'i kullanabilirsiniz. Colab'e benzer başka platformlar da var ama elimize e, en şu anda önümüze pratik olarak kullanabileceğimiz platformlardan bir tanesi Colab olduğu için bunu seçtim. Gelin örneğiyle beraber bir görelim. Colab'e nasıl giriyoruz? Öncelikle onu görelim. Colab, özür dilerim. colab nokta research nokta google nokta com adresine girdiğinizde önünüze bu şekilde bir ekran geliyor. Burada benim daha öncesinde oluşturmuş olduğum dosyaları da görebiliyoruz. Yani projeleri de görebiliyoruz. Onların her biri bir Python kodu. Tıkladığım zaman o Python kodunu açıp çalıştırabiliyorum. Benim şu anda amacım yeni bir notebook, yeni bir proje oluşturmak. Notebook, proje, dosya veya bir Python kodu dediğimde hep aynı şeyden bahsediyorum. Şurada New Notebook düğmesine bastığımda bizim Jupyter Notebook dediğimiz aslında bir deftere benzeyen bir sayfa açılacak. Örneğiyle görelim. Çok kısa bekletecek beni bu sayfa açılırken. Evet ve o sayfa geldi bakın. Şu anda imlecin yanıp söndüğü yerde ben yeni bir kod, yeni bir Python kodu yazabiliyorum. Bu işlemlere başlamadan önce, yani kodu yazıp çalıştırmaya başlamadan önce sağ üst köşedeki Connect tuşuna basıyorum ki Colab beni bir server'a bağlasın. Çok kısa beni bekletecek ve ondan hemen sonra da nasıl bir server'a bağlandığını bana gösterecek üzerine imleci götürdüğüm zaman. Bakın üzerine gittiğim zaman Python üç Google Compute Engine Backend'e bağlı olarak bana ayırdığı RAM ve disk alanlarını da burada görebiliyorum. Şu anda bir Python kodunu şu hücreye yazıp orada çalıştırmayı deneyebilirim. En sık kullanılan komutlardan bir tanesi ekrana herhangi bir mesajı yazdırmaya yarayan print komutu. Örneğe takılmayın. Sadece bunu, yani Colab'i şu an nasıl kullanabileceğimizi öğreniyoruz. Print komutu demiştim. Print komutunu şöyle hızlıca merhaba dünya isimli bir komutu ekranda yazdırarak deneyelim. Bu komutu çalıştırabilmem için hemen sonunda bir play tuşu var bakın. Ona bastığım zaman hemen altta bakın basar basmaz çalıştırdı. Yeni bir satır, komut satırı ekleyebilmek için hemen bu komut hücresinin, şuna komut hücresi diyoruz. Bu komut hücresinin altına geldiğimde bakın bir kod veya text olarak iki tane seçenek veriyor. Eğer text'i seçersem de bu komut hücresinin altına veya üzerine bir açıklama yazmama olanak veriyor. Onu da örneğiyle göreceğiz. Şimdilik bir ikinci bir komut satırı ekleyelim. Yine aynı komutu kullanacağım.
Merhaba Jupyter. Ne demiştik? Hemen sonundaki play tuşuna bastığım zaman bu komutu çalıştırıyor. Bakın merhaba Jupyter yazdı. Aralarına bir açıklama satırı eklemek isteyelim. Hemen o aralarında ayıran çizgiye gittiğim zaman, yani iki komut hücresini ayıran çizginin üzerine gittiğim zaman orada bir seçenek çıkartıyor. Text diyorum. Bu bir açıklama satırıdır. Bu şekilde kodların arasına kendi açıklamalarımı yazabiliyorum. Şimdi yeni bir dosya, yani yeni bir Jupyter Notebook oluşturmak istediğimizde veya daha önce oluşturmuş olduğumuz dosyaları açmak istediğimizde nasıl bir işlemden geçiyoruz ona bakalım. Hatırlarsanız bu dosyayı oluştururken, yani bu Jupyter Notebook'u oluştururken mavi bir yeni notebook, new notebook düğmesine basmıştık. Ondan sonra bize yeni bir sayfa açmıştı ve otomatik olarak şuradaki ismi vermişti. Untitled yirmi sekiz nokta J P Y N B. J P Y N B Jupyter Notebook'un kısaltılması, uzantısı yani bu dosyanın. Ee, siz yeni kod satırı ekledikçe dosyaya ve kaydettikçe hep bu başlığın altına, bu dosya isminin altına bunları eklemeye devam edecek. Daha sonra siz kapattığınızda, tekrar giriş yaptığınızda bu untitled yirmi sekiz nokta J P Y N B dosyasını tekrar açabileceksiniz. Gelin daha öncesinden kaydedilen bir dosyayı açalım. File'a gidiyorum. Hemen hemen bütün programlarda olduğu gibi. Open Notebook diyorum. Open Notebook benim Google Drive üzerindeki daha önceden kaydetmiş olduğum, e, notebookları görmemi sağlayacak. Herhangi bir tanesini seçeceğim. Örneğin yirmi yedi numaralıyı seçiyorum. Bastığım zaman daha öncesinde kaydetmiş olduğum dosyayı, notebook'u bana getirmiş olacak. O da Merhaba Dünya isimliymiş. E, dikkat ederseniz yine açtığım zaman, daha önce kaydetmiş olduğum bir dosyayı yeni açtığımda server'a bağlı değil. Dolayısıyla bu kodu çalıştırabilmek için benim tekrar daha önce gördüğümüz üzere Connect tuşuna basmam lazım. Şimdi gelin bir önceki, yani yirmi sekiz numaralıyı tekrar açalım. Diyelim ki buraya yeni bir açıklama satırı ekledik. Ekleyemedik. Şimdi ekliyoruz. Bunu da yine file üzerinden save veya Ctrl S tuşuyla, tuş kombinasyonuyla kaydedebiliyorum. Bakın burada hemen kısaca saving diyor. Ondan sonrasında kaydediyor. Şimdilik Colab ile ilgili anlatacaklarım bunlar. Daha başka detaylar geldiği zaman, yeri geldiği zaman ilerleyen videolarda bunlara tekrar değineceğim.